Altıncı Bölüm Gaflet. Gaflet pişmanlığı artırır, gaflet nimetin elden çıkmasına sebep olur ve hizmeti engeller, gaflet hasedi artırır, gaflet insanın kınanmasına ve nedametine yol açar. Anlatıldığına göre salihlerden biri rüyasında hocasını görür. En büyük pişmanlığınız nedir diye sorar. Hocası gafletten kaynaklanan pişmanlık der. Yine birisi Zünnun-i Misri'yi rüyasında görür. Allahu Teala sana nasıl davrandı diye sorar. Zünnun der ki, beni huzurunda durdurdu ve şöyle dedi. Ey iddiacı, ey yalancı, beni sevdiğini iddia ettin, sonra benden gafil oldun. Sen gaflet içindesin, kalbinse yanılmakta, ömür geçti, günahlar olduğu yerde durmakta. Salihlerden biri babasını rüyasında görür. Der ki, babacığım nasılsın, halin nasıl? Babası şöyle der, evladım, dünyada gaflet içinde yaşadık ve gaflet içinde öldük. Zehrür Riyaz'da şöyle anlatılır. Yakup aleyhisselam ölüm meleği ile kardeş gibiydi ve onunla sürekli görüşürdü. Yine bir defasında Yakup aleyhisselamı ziyaret etti. Ona dedi ki, ey ölüm meleği, ziyaret için mi yoksa ruhumu almaya mı geldin? Ölüm meleği sadece ziyaret için geldim dedi. Yakup aleyhisselam, senden bir isteğim var. Ölüm meleği, nedir o? Yakup aleyhisselam, ecelimin yaklaştığını ve ruhumu almaya geleceğin zamanı bana bildirmeni istiyorum dedi. Ölüm meleği, pekala sana iki veya üç haberci göndereceğim dedi. Yakup aleyhisselamın eceli tamamlanıp da ölüm meleği ruhunu almaya geldiğinde ona dedi ki, ziyaret için mi yoksa ruhumu almaya mı geldin? Ölüm meleği, ruhunu almaya geldim dedi. Yakup aleyhisselam, bana ecelimin yaklaştığını bildirmek için iki üç haberci göndermeyecek miydin diye sordu. Ölüm meleği, ben dediğimi yaptım. Saçların siyah iken beyazlaştı. Vücudun önce güçlü, kuvvetliyken sonra zayıf düştü. Bedenin dimdik iken sonra belin büküldü. Ey Yakup, bunlar ölümden önce insanlara gönderdiğim habercilerdir.
Günler, yıllar geçti, günahlar kaldı sadece elimde. Ölüm meleğinin habercisi geldi, kalp hala gaflet içinde. Dünyada elde edeceğin aldanma ve pişmanlık, dünyada kalman imkansız ve boş bir kuruntu. Ebu Ali Eddekak radıyallahu anh der ki, hasta olan salih bir dostumu ziyarete gittim. Büyük şeyhlerdendi. Etrafında talebeleri vardı ve ağlıyordu. İyice yaşlanmıştı. Ey şeyh, neye ağlıyorsunuz? Yoksa dünyaya mı diye sordum. Hayır, asla. Bilakis kaçırdığım namazlara ağlıyorum dedi. Nasıl olur? Siz devamlı namazlarınızı kılardınız dedim. Bugüne kadar geldim, hep gaflet içinde başımı secdeye koydum ve gaflet içinde başımı kaldırdım. Şimdi de gaflet içinde ölüyorum dedi. Sonra derin bir nefes aldı ve şu şiiri söyledi. Düşündüm haşrimi, kıyamet günü kalkışımı, kabrin içinde ikamet ederek sabahlayacağım süreyi, nice izzet ve şereften sonra yapayalnız kalacağımı, günahlarıma karşılık rehin tutulup toprağa yaslanacağımı, düşündüm enine boyuna hesaba çekileceğimi, amel defterim verilince zelil olacağımı. Fakat bütün ümidim sendedir ey Rabbim ve Yaradanım. Günahlarımı ancak sen affedersin Allah'ım. Uyunul Ahbar'da Şakîk-i Belhi radıyallahu anh'tan şöyle nakledilir. İnsanlar ağızlarıyla şu dört şeyi söylerler. Fakat davranışları buna aykırı düşer. Biz Allah'ın kuluyuz derler fakat başıboşlar gibi hareket ederler. Bu durum sözlerine ters düşer. Allah bizim rızkımıza kefildir derler. Fakat kalpleri ancak dünya malı biriktirmekle tatmin olur. Bu da sözlerine ters düşer. Dünyada ölümden kurtuluş yoktur derler. Ancak hiç ölmeyecekmiş gibi davranırlar. Bu da söylediklerine ters düşer. Ey kardeşim, kendine şöyle bir bak. Hangi bedenle Allahu Teala'nın huzurunda duracaksın? Hangi dil ile ona cevap vereceksin? Küçük büyük her şeyden seni sorguya çektiğinde ne diyeceksin? Sorulara cevap hazırla. Cevapların da doğru olsun. Zira Cenab-ı Hak buyuruyor ki, Allah'tan sakının çünkü O yaptığınız her şeyden haberdardır. Sonra Allah'ın emirlerini terk etmemeleri, açık ve gizli her durumda onu tek ilah bilmeleri hususunda nasihatte bulundu.
Nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Arşın ortasında şöyle yazılıdır. Bana ibadet edenin mükafatını veririm. Beni seveni ben de severim. Bana dua edene icabet eder, benden af isteyeni af ederim. Akıllı mümin korku ve ihlas ile Allah'a ibadet etmeli, onun takdirine rıza göstermeli, belalara karşı sabırlı olmalı, verdiği nimetlere karşı şükretmeli ve verdiklerine kanaat edip yetinmeli. Cenab-ı Hak hadis-i kutsi'de şöyle buyurur. Kim takdirime razı olmaz, belalarıma sabırla katlanmaz, ihsan ettiğim nimetlere şükretmez ve verdiğime kanaat etmezse, o kişi kendisine benden başka bir Rab bulsun. Birisi Hasan-ı Basri radıyallahu anh'a der ki, ben yaptığım ibadetlerden lezzet alamıyorum. O kişiye şöyle cevap verir. Belki de sen Allah'tan korkmayan birinin yüzüne bakmışsındır. Allahu Teala'ya kulluk her şeyden sıyrılarak hakkıyla Allah'a yönelmektir. Diğer birisi de aynı soruyu Beyazid-i Bistami radıyallahu anh'a sorar. İbadetten zevk alamıyorum. Bistami ona şöyle cevap verir. Çünkü sen Allah'a ibadet etmiyor, ibadete tapıyorsun. Allah'a ibadet et ki ibadetten lezzet alasın. Adamın biri namaza durur. Fatiha suresine başlayıp Allah'ım yalnız sana ibadet ederiz mealindeki ayete geldiği zaman gizli bir ses şöyle seslenir. Yalan söylüyorsun. Sen Allah'a değil halka tapıyorsun. Hemen tövbe eder, insanların değil Allah'ın rızasını düşünerek tekrar namaza durur. Yine Fatiha suresinde Allah'ım yalnız sana ibadet ederiz mealindeki ayete geldiği zaman gizli bir ses şöyle seslenir. Yalan söylüyorsun. Sen Allah'a değil malına tapıyorsun. Bunun üzerine bütün malını fakirlere tasadduk eder ve tekrar namaza başlar. Yine Allah'ım yalnız sana ibadet ederiz mealindeki ayete geldiği zaman gizli bir ses şöyle seslenir. Yalan söylüyorsun. Sen Allah'a ibadet etmiyorsun. Elbiselerinin kölesisin. Kalkar, vücudunu örtmek için gerekli olanlar dışındaki elbiselerini fakirlere dağıtır ve namaza durur. Allah'ım yalnız sana ibadet ederiz mealindeki ayete geldiği zaman şu sesi duyar. Şimdi doğru söylüyorsun. Sen gerçekten Allah'a ibadet ediyorsun.
Revnakul Mecalis'te şöyle anlatılır. Adamın birinin çuvalı kaybolur. Çuvalı kime verdiğini bir türlü hatırlayamaz. Bu sırada namaz kılmaya durur ve namazda çuvalı kimin aldığını hatırlar. Selam verip namazdan çıkınca kölesini çağırır ve falan kimseye git çuvalı geri iste der. Kölesi ona çuvalı ne zaman hatırladınız diye sorar. Adam namaz kılarken der. Köle, efendim demek ki siz yaratana ibadet peşinde değil çuvalın peşindeymişsiniz deyince bu güzel sözü ve sağlam itikadı sebebiyle köleyi azat eder. Aklı olan gönlünü dünyadan sıyırır, ileriyi düşünerek Allah'a ibadet eder, ahireti için hazırlık yapar. Nitekim Allahu Teala şöyle buyurur. Kim ahiret kazancını isterse onun kazancını artırırız. Kim de dünya kârını isterse, yani dünyaya ait lezzetleri, giyecekleri, yiyecekleri ve içecekleri isterse ona da dünyadan bir şeyler veririz. Fakat onun ahirette bir nasibi olmaz. Yani ahiret sevgisini kalbinden söküp atarız. Bu sebeplidir ki Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, Hazreti Peygamber'in getirdiği din uğrunda kırk bin dirhemi gizliden, kırk bin dirhemi açıktan dağıtmış ve kendisine hiçbir şey bırakmamıştı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve ailesi dünyadan ve dünyalık arzulardan yüz çevirirlerdi. Yine bu sebeple Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hanımların efendisi Fatıma-ı Zehra radıyallahu anhayı Hazreti Ali radıyallahu anh ile evlendirdiğinde ceyizi tabaklanmış bir koç derisi ve içi hurma lifleriyle doldurulmuş deri bir yastıktan ibaretti.